Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizinle bir tarot açılımı yapacağız. Bugünkü tarot açılımımızın konusu ise aklımdaki kişi benimle barışmak istiyor mu, pişman mı olacak? Bakalım aklımızdaki kişi bizimle barışmak istiyor mu, pişman mı, bizimle alakalı ne düşünüyor? Bununla alakalı deste seçeceğimiz bir tarot açılımı yapacağız. Ben şu anda kartlarımı kardım. Kartlarımı şöyle kesiyorum. Ve kartlarımı seçmeye başlıyorum. Bu birinci destemiz. Bakalım aklımızdaki kişi bizimle alakalı ne düşünüyor? Barışmak istiyor mu? Pişman mı? Bir adım atmak istiyor mu? Bizi seviyor mu? Sizi seviyor mu? Üçüncü destemi seçiyorum şu anda. Evet. Üç tane desteği seçtim. Kartlarımı toplayayım. Şöyle kenara koyayım. Şöyle ilk başta size destelerimizi göstereyim. Birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. İsterseniz bakın, hangisinden enerji alırsanız, hangisinin yorumunu dinlemek isterseniz o yorumu dinleyebilirsiniz. Ben şimdi birinci destemizden başlayacağım. Birinci desteği seçenler, bakalım aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne düşünüyor? Pişman mı, barışmak istiyor mu? Ne düşünüyor bakalım. Şöyle arkadaşlar, kartların geneline baktığımda çok fazla dişil enerji görüyorum. Bir kere aklınızdaki kişi şu anda sizin onu düşündüğünüzü biliyor. Yani sizin yalnız olduğunuzu, sizin hayatınızda hiç kimse olmadığını tahmin ediyor ve biliyor. Aynı zamanda sizi çok seviyor ve sizi gerçekten böyle bir evlenecek kadın gibi görüyor. Bunu zaten Azize kartından anlıyoruz. Azize kartımız bizim kadın, eğer bu kişi, dinleyen kişi kadınsa Aklındaki erkek onu evlenilecek insan olarak görüyor. İşte çok iyi bir insan olarak görüyor. Gerçekten bu kişinin kalbinde siz gerçekten doldurulamayacak bir yeriniz var. Bunu anlıyoruz. Yine Tılsım Kraliçesi keza öyle. Sizi gerçekten çok seviyor. Sizin onu beklediğinizi ve yalnız olduğunuzu biliyor. Yine İmparatoriçe kartımızda da aynı şekilde sizin yerinizin yine doldurulamayacağını, bütün kartların bütününden aslında bunu anlıyoruz. Ve gerçekten ilişkinizde bir adım atacağını ben düşünüyorum bu kartı seçen arkadaşlar. Hiçbir şekilde kendinizi üzmenize gerek yok. Güneş kartımızda yine mutluluktur, huzurdur. İlişkide güzel zamanların geleceğini işaret eder. Genel olarak bu şekilde. Başka ne diyebilirim? Gerçekten sizi çok seviyor. Sizinle beraber olmayı çok istiyor. Sizin onu beklediğini bildiği için de birazcık kendisi şey yapıyor olabilir. Yani kendisini birazcık daha böyle naza çekiyor olabilir. Ama bu onun kalbindeki size olan aşkı hiçbir zaman azaltmaz arkadaşlar. Biraz bekleyin isterseniz. Karşınızdaki kişi de ben pişman olacağını düşünüyorum. Ve size adım atacağını düşünüyorum. Birinci kartımızın yorumu bu şekilde. İkinci kartımıza geçiyoruz. İkinci destemizi seçen arkadaşlar. Evet. İkinci destemizi seçen arkadaşlar. Karşınızdaki kişi eril. Şu anda birazcık bekleme şeyinde, bekleme enerjisine çıkmış. Zaten burada değnek ikilisinde de görüyoruz. Bu desteği seçen arkadaşların karşısındaki kişi yine ateş grubundan bir erkek olabilir. Çünkü destenin yoğunluğu genel olarak işte değneklerden ve erkek figürlerinden oluştuğu için bu çıkarımı yapıyorum. O bekliyor. Yine burada kılıç ikilisinde gördüğümüz gibi siz bekliyorsunuz bir anda ama sizin böyle birazcık şeyiniz olduğunu düşünüyor bu adam. Yani işte hani mesaj atsam veya arasam ne düşünür? Kendinizi karşınızdaki insana karşı çok kapatmışsınız. Mesela ilk desteği seçen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. İlk destedeki seçen arkadaş daha böyle hani bekliyor. Hani bir adım atsa da diyor, mesaj atsa da işte konuşsam etsem diye bekliyor. Ama ikinci destede bunun birazcık daha tersini görüyorum ben açıkçası. Biraz Dişil taraf birazcık kendini kapattığı için erkek de aslında dişilin enerjisinden ve dişilin acaba beni reddeder mi diye düşüncesinden dolayı, yani o düşüncede olduğu için erkek de o yüzden bekliyor. Ve hani pişman mı derseniz eğer, evet pişman, hatta bu pişmanlığını size bir adım atarak gösterecek. Bunu zaten değnek altılısından ve değnek prensinden de görüyoruz. Zaten burada değnek prensi bir hani gerçekten kendini bir prens edasında görüyor. Evet, işte birazcık böyle onun da hafiften bir egosu var. Belki şu anda hayatında bir takım çalkantılar yaşıyor olabilir. Ne bileyim işinde gücünde bir takım sıkıntıları olabilir veya bu şekilde bu yüzden de kavga etmiş olabilirsiniz. Atıyorum onun hayatında bir takım sorunları, sıkıntıları olmuş olabilir veya sorumlulukları, hayatındaki sorumlulukları eril enerjinin ona ağır geliyor olabilir ve bu şekilde bu yüzden belki bir ne bileyim bir kopukluk yaşamış olabilirsiniz. Çünkü güzel giden bir ilişkiniz vardı diye görüyorum ben. Ve hani eril enerjinin de size karşı bir adım atmak için böyle beklediğini düşünüyorum. Hani yani siz ona bir adım atsanız zaten o size yazar da. Ama siz de birazcık böyle kendi tavrınızı koyduğunuzu düşünüyorum ben. Sizden dolayı birazcık çekiniyor dediğim gibi. Eğer hani sizden yana en ufacık bir hani mesaj bile görse, hani en ufacık bir şey bile olsa, atıyorum mesela belki engellediniz. Çünkü engellemiş de olabilirsiniz. Atıyorum işte Instagram'dan, WhatsApp'tan engellemiş de olabilirsiniz karşınızdaki kişiyi. Hani o engeli bir kaldırsanız anında size yazacak yani. Ben bu şekilde yorumluyorum bu ikinci destemizi. Gelelim üçüncü destemize. Üçüncü destemizi seçen arkadaşlar. Evet. Üçüncü destemizi seçen arkadaşlar. Şu anda aslında eril enerji tarafından, yani karşınızdaki kişi tarafından böyle gerçekten bozguna uğramış gibi hissediyor olabilirsiniz. Sizi yarı yolda bırakmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Belki de aranıza üçüncü kişiler girdi. Hani üçüncü kişi dediğim zaman illa aldatmak gibi algılamayın. Hani ne bileyim bir arkadaşınız olabilir veya onun kendi arkadaşı olabilir. Bir şekilde böyle hani onun aklını çelmiş olabilir. Veya hani sizinle alakalı çok güzel düşünceleri vardı belki de ama Hani onun aklında böyle saçma sapan şeyler söyleyip onun aklını karıştırmış olabilir. Ve şu anda aslında onun tarafından baktığında, yani o şu anda şöyle görüyor. Hani ben iyi ettim. Yani iyi ettim de işte ayrıldım belki de. Hani o şekilde görüyor. İşte birazcık belki rahatladım, şey yaptım gibi görüyor. Size gerçekten hak ettiğiniz ilgiyi, sevgiyi vermediğini görüyorum. Ve vermemiş. Siz de öyle görüyorsunuz bence. O da yani aynı şekilde yani bu yaptıklarından şu anda ben pişman olduğunu şu anda görmüyorum. Ama gelecekte pişman olur mu derseniz kesinlikle bir pişmanlık yaşayacak. Kesinlikle size bir adım atacak. Hatta bu adım atması da böyle çok uzun vakitlerde olacağını da düşünmüyorum yani. Hani böyle daha tez canlı bir insan var. Bu üçüncü desteği seçen kişilerin karşısındaki insan daha böyle tez canlı. Hani bir anda ayrılıp bir anda işte tekrar barışmak isteyen veya işte hani adım atmaktan korkmayan bir insan var. Ve bu adımı da atacağını ben düşünüyorum, görüyorum. Bu aradaki engellerin de hani onun nezdinde kalkacağını da görüyorum naçizane. Bu üçüncü desteğiyle de alakalı yorumum bu şekilde arkadaşlar. Umarım yorumlarımı beğenmişsinizdir. Eğer yorumlarımı beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.